Mukadderat'ı salonda maalesef tek başına izledim. Film bittikten sonra aldığım tarifsiz keyifle birlikte ayakta alkışladım. Türk sinemasının son derece kalitesiz, birbirine benzeyen ve bize içkin herhangi bir şey barındırmayan Hollywoodvari filmlerin yanında Mukadderat, bu kışın ortasında içimizi ısıtacak sıcak bir yerli film olarak keşfedilmek üzere salonlarda bizi karşılaması sevindirici. Daha önce eşini defalarca kez gördüğümüz Bir Sahil Kasabası filminin coğrafyasını Mukadderat, Karadeniz'in en büyük sahiline sahip olsa da hiçbir zaman güney sahilleri kadar gelişmemiş ve gelişmeyecek olan Cide ilçesi olarak konumlandırıyor. Ve burada yaşayan insanların hayatından bir kesiti anlatırken herkesin ortak fikirde olduğu mizaha değil, güldürürken de düşündürme eylemini en iyi biçimde gerçekleştiriyor. Yeni Sinema senenin en iyi yerli filmlerinden biri olan Mukadderat incelemesiyle tutkusuna devam ediyor. Abonelik, beğeni ve görüşlerinizle katkıda bulunmanız dileğiyle. İyi seyirler. Sultan eşini kaybettikten sonra yalnız kalma korkusu yaşar. Hemen evlenmek isteyen Sultan bu kararını çocuklarıyla paylaşır. Ancak çocukları babalarının kaybının üzerinden henüz bir gün geçmişken annelerinin bu isteğini doğru bulmaz. Oğlu Nevzat yaşadıkları küçük ilçede kimsenin bunu doğru karşılamayacağını düşünür. Kızı Reyhan annesinin isteğine saygı duymak istese de kararın erken verildiğini düşünür. Kararından vazgeçmeyen ve kendisine iyi bir eş aramaya başlayan Sultan bu sırada ticarete atılıp bir kadın olarak yapamazsın dedikleri her şeyi yapmaya başlar. Sultanın verdiği mücadele kadınların örgütlenip kendi kimliklerini kazanmalarına da neden olur. Mukadderat'ın konusu kısaca bu. Film Sultan'ın kocasının öldüğü an ile başlıyor. Yatakta kıpırtısız dururken karısı öldüğünü fark eder ve yapılması gerektiği gibi çocuklarını haberdar eder. Apar topar yol alınır ve cenaze işlemleri başlatılır. Burada fark ettiğimiz şey ise Sultan'ın kocasının ölümü ve ölümünün sonrasında oluşan durumu metanetle karşılaması. Film kocanın yüzünü göstermediği gibi Sultan'la aralarındaki karı koca ilişkisini bir saniye olsun betimlemiyor. Hikaye Sultan'ın gözünden anlatılıyor ve o hemen sonrasında oluşan durumu düşündüğünü görürken herhangi bir üzüntü duymadığını görüyoruz. Soğukkanlılıkla durumu karşılayıp hemen ertesi günü gidenin yerine yenisini koymak istemesi sadece aile bireylerini değil, izleyicinin de yadırgamasına sebep oluyor. Bunun sebebi aile bireyleri gibi düşünmek de olabilir. Yani dün öldü, bugün koca istemek duyan olursa biz ne deriz, ne derler gibi kaygılarının yanında dün ölen birisinin yerine ertesi günü bir başkasını koymak istemek gerçekçiliği de zedeliyor. Karakterin psikolojik derinliğine inemiyoruz. Oldu bittiye getirmeyi doğru bulmuyoruz.
Kafamıza da yatmıyor bu. En azından benim yatmadı. Bu onun kocasına duyduğu sevginin olmayışından ziyade boşluğa düşmenin, alışkanlıklarının bir anda ortadan kalkmasının verdiği huzursuzluğun sonucu olduğu, karakterin de bir sefer üstünkörü ifade etmesi dışında yeterince altı dolmuyor. Hemen arayışa geçiyor. Aile bireylerinin, konu komşunun birleştiği cenaze merasimi sürecinin ardından. Bu istence karşı ailenin kızı ve erkek oğlu karşı çıkıyor. Bu süreçte annelerinin önüne taş koymak konusunda ısrarcılar. Fakat burada annelerinin önüne taş koyarlarken kendileri de ölülerin yasını tutmak konusunda matem havasında değiller. Annelerini suçladıkları konuda kendileri de suçlanacak vaziyetteler. Arabayla annesinin peşinden gittikleri sahnede bir anda karısına deniz dalgalı olmasaydı girerdik diyor. Normalleştirilmiş ölüm süreci sonrasında miras kavgasını da beraberinde getiriyor. Mirasın da kız çocuğuna az, erkek çocuğuna fazla bırakılması, karısına da küçük bir meblağ para bırakılması da Türkiye'nin tüm arkaik toplumlarda olduğu gibi eşit pay edememe, etmekten kaçınma sorunu bireyleri karşı karşıya getirmesine sebep oluyor. Bu konuda ilkesel bir birlik olmadığı için ikircikli bir tutumla karşı karşıyayız. Örneğin kızını dışlamayan erkek aynı konu söz konusu olunca kız kardeşini dışlayıp ona kız çocuğu olduğunu hatırlatıp gelenekleri ve büyüklerimizin kararları konusunda uyarıyor. Bu doğrultuda aile bireylerini bir arada tutan birbirleriyle olan insani sevgi bağlılıklarından ziyade menfaatleri doğrultusunda olduğunu her ne kadar bunu aktarmak istemese de yapmış oluyor. Çözüme kavuşması gereken bir miras sorunu varken kız çocuğunun dışlandığı, başka bir sorun da annesinin işletmeciliğiyle birlikte gelen maddi kazanımlardan da muaf tutulması. Burada kadının aile ekonomisinden ve mirasından dışlandığı gerçeğinin altını çiziyor film. Ekonomik olarak kadının bağımsız bir biçimde ayakta kalması gerektiği üzerine de duruyor. Yaşı kaç olursa olsun, kim ne derse desin, kim kınarsa kınasın, bu doğrultuda yaşanmalı. Nur Sürer Sultan adındaki inatçı, kimseyi kafaya takmayan ve düştüğü boşluktan kurtulup hayatına yeni bir rota çizen kadını keyifle oynuyor, bize de keyifle izletiyor. Film özellikle yemek sahnesinde bana Ertem Eğilmez'in Sıcak Aile filmlerini hatırlattı. İncelikle bir mizah söz konusu Mukadderatta. Argo kullanmıyor, kaba bir güldürüye dönüşmüyor. Özellikle kahvedeki ihtiyara her göründüğü sahnede katıla katıla güldüm. Sultan'ın kocası öldükten sonra düştüğü psikolojiyi çok fazla açmamasının dışında bir başka sorun da tüm bu sorunları Avrupa'da yaşamış emekli olan bir başkasını çözüme kavuşturmaya sebep olması. Koskoca ilçe içerisinden bir kişi Avrupa'da yaşamış ve Türkiye'ye geri dönüş yapmış bir kişi gibi düşünceye sahip olamıyor. Biz hepten mi bu hissiyatı, bu düşünceyi yitirdik? Ancak dışarıdan gelen tırnak içinde o çok övülünen sözde Avrupa görmüş kişi mi yalnızca çağdaş olabilir? Tüm yerelliğiyle birlikte çözüme kavuşturmak konusunda ön ayak olan kişinin de o yerleşimden biri olması gerekirdi bence.
Nadim Güç'ün ilk filmi Mukadderat'ı zarif bir biçimde Türkiye'nin emekçi kadınlarına ithaf ederken kadınların bilinçlenmesine yönelik bir filmin olmasının yanı sıra ailecek de keyifle izlenilecek, emekten yana olan, herkesin izlemesi gereken iyi bir yapım.
Anan koca arıyormuş diyorlar la. Doğru mu?